Şimdi bugün
Ev çekeceğim.
şöyle bahçemize doğru inelim. Güzel güzel. Şöyle.
Böyle aşağı doğru çıktı domatesleri. Domateslerden hiç veren yok.
Yok, yine bakarım ama güneş vurmadı ki hiç.
Hı?
Güneş vurmuyor ki onlar, yoksa şimdi.
Ha.
Ancak kendi şeyiyle işte.
Millet dursun da.
Havuzumuz, ünlü havuzumuz. Muhtarımız çalışıyor. Amcam da elini atmış beline. Şu anda
Hı?
cami inşaatına devam ediliyor. <laughs> Vallahi iyi.
Cami çekiyor.
Amcam iyi çalıştırıyor. <laughs>
Amcam iyi çalışıyordu.
Müteahhit gibi duruyor vallahi. <laughs>
Müsait tabii.
Babaannem. Bu dedemiz. Şu da kafamı çarptığım kapı, yeşil kapı.
Ne oldu?
Kapıyı çektim, kafayı vurduğum kapıyı.
Hı.
Meşhur.
Kafayı vurdu.
İçeriden çektim.
Yok, buradaki kapıya da vurdum.
Yok yani sizler mi diyor?
Bu dış kapı var ya dede.
Dış kapıyı içeriden mi çektin?
Ha, buradan çekiyormuş.
Hı.
Onun üstüne vurdum ya kafayı.
Hı.
Oraya da vurdum, <laughs> içeriye de.
İyi.
İkisine de birer defa vurdum ki kafam yerine gelsin.
Hı. Tek olmaz yani.
Bir kere vurdum gittiydi, bir daha vurdum ki <laughs> tekrar gelsin.
Geri geldi.
Şok yaptı. Bir tane kadın var şurada, aynı güzel yengemin sesine benziyor. Diyorum ki Allah Allah. Ta dağdan da şey geliyor.
Hı.
Aynı onun sesi.